Güneşli bir İstanbul gününden herkese selamlar. Arkadaşlar bu videomu evvela ülkenin çoğunluğuna, çoğunluk insanlara, bilhassa mızmızlanan eski öğrencilere, yeni öğrencilere, hani diyorlar ya hocam ne öğretiyorsunuz, ne anlatıyorsunuz siz? Sizin bu anlattıklarınız günlük yaşantıda ne işimize yarayacak? Halbuki bunları bu soy, bu şekil cümle kuranlar bugünkü günleri, yani Covid on dokuzları görmemişlerdi ve büyük çoğunluğu da sayısal okumuyordu zaten. Yani bir sayısal bölüm okuyan, matematik, fizik dersi alan bu adamlar bu tür soruları pek sormaz. Şimdi son günler, bugün işte benim izolasyondaki son güne girdim. Biliyorsunuz testler falan olumlu çıkınca izolasyonu kesebilirdim ama ben yine de devam ettirdim. Arkadaşlar son günlerde takip ediyorsunuz, bir miktar vakalarda artış var. Hangilerinde artış var? Yeni vakalarda bir. Bir de iyileşen sayılarında dikkat edin, bir dalga hareketi yapıyor. Yükselme ve alçalma hareketi yapıyorlar. Fakat biz bunları böyle bir aynı anda göz, aralarında faz farkı var. Faz farkı nedir? Bir zaman kayması. Yani şöyle açıklayalım. Bugün mesela bugün dün akşam Sağlık Bakanlığı'nın verdiği iyileşen sayısıyla yeni vaka sayısı arasında ki direkt ilişkiyi bu şekil kuramazsınız günlük olarak. Neye göre kuracaksınız? Yaklaşık otuz günlük bir faz farkı vereceksiniz. Yani bugün tespit edilen vaka sayısı otuz gün sonra iyileşen vaka sayısına girecek. Dolayısıyla iyileşen vaka sayısıyla tespit edilen vaka sayısı arasında ortalama otuz günlük bir faz farkı var. Dikkat edin arkadaşlar, yani bir dalga diğerinden önde, yani senkron gitmiyorlar, aralarında bir faz gecikmesiyle gidiyorlar. Bir miktar faz oluşuyor. Dolayısıyla tamamen bir dalga, su dalgasını düşünün. Su dalgasının tamam bir dalga ama içerisinde binlerce su molekülü var. Milyonlarca. E, insanlar için de geçerli. Yani tek kişi düşündüğün zaman bir su molekülü ama grup olarak düşündüğün zaman bu şekilde. Ee, arkadaşlar bu dün akşam önce eski bir profesör var. Şovmen. Eline fırsat geçmiş. Zaten ömrü hayatında televizyon kamera gördüğü yok. kırk beş güne kadar aşı buluyordu. Kardeşim yani bunu hiç söylemeseydin saygınlığın korunurdu. Sen kırk beş güne kadar aşı buluyorum dedikten sonra benim gözümde bittin sen. Sen milletin aklıyla dalga geçiyorsun. Sen profesör olmuşsun ama boş olmuş.
Kardeşim bir buluşun, bir de buluşlarda şunu bulmak için hedefe gidilmez. Araştırma yapılır. Bir şey ararken süngeri bulursun. Başka bir şey ararken plastiği bulursun. Siparişle buluş olmaz bilimde. Bir konu üzerine çalışırsın, başka bir şey çıkar. Bu hep böyledir zaten. Yani bir de gün veriyorsun. Lan oğlum sen kimsin gün veriyorsun? Bahis açsak, kumar bahisi açsak, hani meşhur Amerikalıların her filmde bir iddia bahisleri açıyoruz falan diyorlar. Sana Türkler yatırım yapmaz. Sana kendi eşin çocuğun yatırım yapmaz. Hani bahis şöyle, korona aşısını hangi ülke bulacak? Amerika, Almanya, Çin, Fransa, İngiltere, Rusya, İsrail girer, yine sen giremezsin. Sen daha D N A molekülünü çözümlememişsin. Sen elindeki eski tip makinalarla neyi bulacaksın? Dün akşam da bir tane Amerikalı var, sürekli konuşuyor. O da başka bir şovmen. Çilingiroğlu. Maske. Oğlum Çilingiroğlu'nun raporu özet getir çocuklar diye ödev versem maskeyi takın dedi. Bir ay önce maske takın dedi. Bilmiyorsunuz. Aklınız ermiyor. Birileri bir şey bulacak. Sen şırıngadan iğneyi basacaksın. Oksijen şeyini ağzına sokacaksın. Bir kere bu konu evvela istatistikçilerin konusudur. İkincisi yine matematiksel dalga hareketleri. Sen bu ilaçları, aşıları buluyorsun ama nereden buluyorsun? Ya bir biyoloğun çalışmasından ya kimyagerin sonuçlarından buluyorsun. Yani bugün tıp doktoru olarak bir şey bulmuş, keşfet, böyle bir yapısı yok ki. Bunlar operatör, yani verilenleri, oranları bellidir zaten. İlaca fabrikadan çıkar, sen iğnesini verirsin. Deneysel araştırma da yapamıyorsun. Denenmemiş bir şeyi de insanlara deneyemiyorsun. El yordamıyla iş yapıyorsun. Yani şovmenlikten başka bir şey değil. Şimdi bu zaten ilk sonuçlar gelince daha ben bu, bu video çekme, video çekmeye başlamamın sebebi aradan beş altı sene ara vermişim. Sebebi neydi? Zaten görür görmez e, meşhur Bohr modeline giden denklemlerde Rydberg sabitini, enerji seviyeleri arasındaki geçiş ampirik bir formüldür bu. İsviçreli bir bilim adamı bu şeyi çıkarıyor. Einstein bir şey yapmıyor ama formülasyon, deneysel formülasyona bakıyor. Diyor ki ben onu gördüğüm her şey bana ayan oldu. Einstein bu deneysel formül üzerine eklemeler, ilintiler yaparak, matematiksel operasyonlar yaparak Fotoelektriğin çözümlemesini yapıyor. Fotoelektrik olayı matematiksel olarak ifade ediyor. Şimdi biz ilk dün akşam çarşamba günü Mehmet Çilingiroğlu diyor ki bu korona diyor matematiği de belli değil nasıl çalışıyor falan. Kardeşim senin matematik seviyen o. Dalga hareketi yapıyor. Sonra öğrenciler diyor ki işte hocam bu ne işe yarayacak? E, kuantum mekanik diye soruyor. E, karmaşık sayıları biliyor musun? Hocam işte biz o konuları görmedik falan. E, karmaşık sayıları bilmiyorsan kuantum mekaniği anla. Yani bir insan bana kuantum mekaniği anlat, kuantumu öğret diyorsa bir kere her şeyden evvel karmaşık sayıları bilecek. Kuantum mekanik karmaşık sayılar üzerine kuruludur. Sonra günlük hayatta ne işe yarayacak diyen hemşerim bak. Gün, bugün tespit edilen vaka sayısı, bugün tespit edilen vaka sayısının eğimi yani artış ivmesi, sen diyelim basit bir konfeksiyon atölyesindesin. Yanında yirmi beş otuz kişi çalışıyor. Ne alıyorsun sen? Sipariş alıyorsun. Bugünlerde ne alıyorsun? Maske siparişi alıyorsun, önlük siparişi alıyorsun ve müşteriye birim fiyat veriyorsun. Atıyorum kaçtan dikerim? iki liradan dikerim. Atıyorum rakamı. Öyle bir rakam vereceksin ki sana maksimum kar yaptıracak. E, maksimum kar için ne yapman lazım? Girdi maliyeti. Ama alacağın mal. Başka? En yüksek kardan satacaksın. Yanda yüz tane kuyumcu şey gibi, kapalı çarşı gibi düşünün. Binlerce konfeksiyon atölyesi var. Herkes bir fiyat veriyor. Sen bu eğriyi takip edeceksin. Bugünkü vaka bir ay sonraki ve bu vakada atı artış hızı bir ay sonraki hasta sayısını belirleyecek. Hasta sayısını belirlemesi demek maske, tulum, dezenfektan satış rakamlarını belirleyecek. Adamlar profesyonel, borsada bile, borsada bile yani bırakın aylıkları, yıllıkları, günlüğü de geçin. Saatlik, yarım saatlik Fibonacci eğrileri hesaplıyorlar. E sen de diyorsun ki ya ben borsada para batırdım. Batırırsın tabii. Çakalların arasına girmişsin, ne matematik bilirsin, ne dalga denklemleri bilirsin, ne eğri bilirsin, ne altın oran bilirsin. Dolayısıyla hani siz öğrencilik zamanlarımızda bunlar bize ne işi? Bunu profesyonel yapanlar bilgisayarların algoritmalarıyla yapıyor. Bir ay sonra hasta sayısını tahmin edeceksin. Arz ve talebi, ham madde girdisi miktarı, bunların hepsini tahmin yapacaksın. Bugün parayı götürenler Çin'de korona ilk çıktığında dezenfektan, etil alkol, Maske, önlük kumaşı depolayanlardır. Bunu tarihi süreçte ilk defa Thales'ten biliyoruz. Thales Mısır bölgesinde yaşıyor ve <clears throat> eski Yunan kökenli. Kendisi bir bilim insanı, rahip. Neyi hesaplıyor? Ay tutulmalarını hesaplayarak Nil taşmalarındaki farkları hesaplıyor. Ve bir sonraki taşkını hesaplayarak o yılki bölgedeki birçok zeytinyağı fabrikasını satın alıyor. Ucuz fiyata. Taşkından sonra ne oluyor? Zeytinyağı talebi oluyor. Yine bugün adam borsacı, ne alaka var diyorsun. Japonya'daki Japonya açıklarında Pasifik'teki kasırgayı hesaplıyor. E, bu kasırga şu kadar zaman sonra bu kadar gücünde ulaşırsa Japonya'yı vurur. Japonya'yı vurursa soya tarlaları batar. Soya tarlaları rezil olursa soya ürünü değer kaybeder. Değer sayı e, soya ürünü zayi olursa soya piyasada yükselir. Adamlar bunlarla oynuyor. Sen ne yapıyorsun? Kulaktan duyma. Ahmet abi dedi Akbank çıkar. Mehmet abi dedi İş Bankası düşer. Sonra da diyorsun hocam bu işler günlük hayatta ne işe yarayacak? Oğlum bu matematik, bu fizik bir size yaramaz. Bir de merkeplere yaramaz, kuşlara yaramaz, kurbağalara yaramaz. Eyvallah.